Hello boys. Şimdi bir arkadaşımız Antistasi'nin öğreticisi gibi, ya başta ne yapalım gibi bir şey istemiş. Öğretici diyelim. Ben kendi başta yaptıklarımı göstereceğim. Silahlarımı fulllemek için neler yaptığımı, oynarken yaptığım params ayarlarını göstereceğim. Şimdi ilk önce Re-, Reb versus. Oc yaptım ben. Occupants. Occupants'mış bu. Bir de Invaders var. Invaders'ı kapatıyorum. Bu Invaders'lar sürekli bir atak matak yapıyor ya. Bir şey yapıyordu. O yüzden dedim bunlar olmasın. Çünkü belli bir popülasyon ölünce lose falan alıyorsun gibi bir şeyler yazıyordu. Dedim kimse ölmesin kardeş. Sadece ben saldırayım falan filan. Bence kapatsak daha iyi olur. Kendi save'imizi kendimiz alalım. İstedi-, istemediğimiz bir anda save atabilir çünkü. Ee, dost oyuncuların markaları açık. Ya bunları geçiyorum. Hızlı hızlı geçeyim. Ee, önemli bir şey olursa enemy spawn distance. Bunlar mission'ın yüklenme, e, metresini söylüyor. Yani mesela bin yüz metre uzaklıkta olunca mission'a, mission yüklenmeye başlıyor. Eğer bilgisayarınız kötüyse kısa çekebilirsiniz yani. Mesela yedi yüz metre falan da yapabilirsiniz. yedi yüz metre mission'a yaklaşınca direkt düşmanlarınız yüklenmeye başlar. Bu da başlangıç parası. Bence tek oynuyorsanız hepsini sona çekebilirsiniz. Aynen iyidir böyle yani. Paranız olsun abi. Ee, H R'ı ben bence değiştirmeyin abi. Bence değiştirmeyin. A F K disabled. Revive time for players in second. Bunu sekiz yapın yani, tek başınıza oynuyorsanız sekiz saniyede revive atın yani kendinize. Bunu, e, self revive methods enabled with stand yapın. Kendi kendinizi first aid kit'le, e, canlandırabiliyorsunuz. Yanınızda bir bot yokken ya da botlar bug'a girmişken kendinizi canlandırabilirsiniz bu sayede. Bunu bot yapın. Bot ikisi de demek. E, bu, ya, siz bunu böyle yapın. Anlattırmayın şimdi bana. Total Victory. Bunları hiç ellemedim. Victory Condition, Charger. Bunları ellemedim. Weapon Sway'i sıfıra çekebilirsiniz. Ee, silahın sallanmasını kapatıyor. Bunları ellemeyin. Mag Repack okey. Bir yapın bunu. Tek oynuyorsunuz zaten. A I Control Time. Bunu takımınızdaki adamları seçip, e, A I kontrol yapabiliyorsunuz. Bu, bu da onun süresi yani yüz yirmi saniye kontrol edebilirsiniz. Böyle ayarlayabilirsiniz. Şimdi şu var. Enemy A I Skill. Bunu very low'a çekin abi tek oynuyorsanız. Friendly A I Skill normal kalsın. Enemy A I Units Maximum Accuracy sıfır üç yapabilirsiniz tek oynuyorsanız. Ha, şimdi number of the same item required to unlock yazıyor. Bunu yirmiye çekebilirsiniz bence tek oynuyorsanız. yirmiye çekin abi. Bu da tüfek ele geçiriyorsunuz. Aynı tüfekten yirmi tane ele geçirdikten sonra O tüfek sınırsız oluyor. Roket için de geçerli. Ee, roket için geçerli. Yani tüm mühimmatlar için geçerli. Eğer birisi arkadaşınız varsa e, mesela silah yirmi beşten azsa kullanamıyor mu ne bir şey oluyordu. Bunu no limit deyin. Buna yes deyin bence. Magazinle uğraşmayın. Allow Uncloud Explosives. Oyuna başlarken patlayıcılar açık olsun mu? Bazı patlayıcılar var. Mesela döşenebilir patlayıcılar var ya. Açık başlayabilirsiniz isterseniz. Yes deyin tek oynuyorsanız. Uh, Chance of helmet loss on headshots. Sometimes falan diyor da never yapın bunu. Maximum bunu no yapın. Maximum weapon types in crates. Bunları ellemedim. Bu kadar. Params kısmı bu kadar. Factions'ta da isterseniz Napa'yı seçebilirsiniz, isterseniz F I A'yı da seçebilirsiniz. Şimdi Napa şöyle başlıyor. Kar doksan sekiz başlıyor. M P dokuz gibi bir silahla başlıyor. Yani her türlü siz S M G, S M G ile başlıyorsunuz oyuna. F I A'da olsanız, Napa'da olsanız. Ama Napa'da bir de Kar doksan sekiz var. Uzak mesafede etkili beş mermisi var. Yani bir S M G'ye göre daha güçlü bir silah. Occupants'ı seçerken hani hangisini tıklarsanız o sizin rakibiniz oluyor. Ben R H S moduyla oynadığım için, R H S modu bende açık olduğu için e, ben bunu seçiyorum. Şunu da seçebilirsiniz. İkisi ayrı birimleri taşıyor. Ben bunu seçiyorum. Invaders zaten açık değil. Yani ne seçerseniz o olursunuz. Ben önceki seviye Napa'dan başladığım için Napa'yla devam edebilirim. Napa'yla devam edeceğim. Additional content, bunları açabilirsiniz. Ben önceki save'imde açmamışım. Sonradan açsak olur mu bilmiyorum ama bu, bu save'de açayım abi. Bu ayarları zaten yaptık. Params ayarlarını. Buradan Create New Game diyorsunuz bu arada. Paramsları falan her şeyinizi ayarladıktan sonra isterseniz, e, isterseniz değil yani Create New Game ayarlayacaksınız. Burada save'inizin ismini vereceksiniz. Save'imizin ismi ne olsun? ANTISTASI Ultimate Öğretici diyelim. Set H Q Position. Bu arada ana üssünüzün yerini haritada istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Şu kırmızı alanların içini seçemiyorsunuz diye biliyorum. Aynen, seçemiyorsunuz. Düşman bölgesine yakın olmayın. Ne çok yakın ne de çok uzak olun. Ben genelde şurada başlıyorum. Şurası. Şu militerinin hemen sol tarafı. Yani buradan bir yerlere gitmek çok kolay. Bakın burada resources var. Burada factory var. Outpost var. Ondan sonra bir outpost daha var. Hani her şey çok yakın. Burada çok şey var. Burada hareket edemezsin. Burada da bir sürü şey var ama burada hareket edemezsin. Burada hareket kabiliyetiniz biraz daha yüksek. O yüzden ben buraya ayarlıyorum. Ee, burada oynamak isterseniz bu taraflarda. Burası çok dağlık bir arazi. Yani burada bir yerden bir yere gitmek çok zor. Dağları aşarak gitmek de çok zor. Aşırı engebeli arazi burası. O yüzden burada sıkıntı yaşarsınız. Buralar zaten çok yoğun. Şu taraflarda hiç oynamadım ama her yere uzak. H Q pozisyonunu seçtikten sonra close'a basıp döndüm ve start game. Burayı hatırlarsınız zaten. Burası e, bizim Antistazi videolarına ilk başladığımız yer. Kapıyı açalım. Bu adamı içeri alın. Çünkü düşman askerler bu arkadaşı görürse öldürüyor. Öldürürse de H Q'nuzun tüm parasını kaybediyorsunuz. Mesela şu an on bin paramız var ya. on bin paranın hepsini kaybederim diye hatırlıyorum. Aynen öyle bir şeydi. Setup'ınızı hazırladıktan sonra bu arada, e, ilk yardım çantası falan almayı unutmayın. Çünkü self revive atarken kendinizi öyle canlandırıyorsunuz. Şimdi loadout'umuz hazır değil mi? Birkaç tane asker alacağım yanıma. Yani sizin aslında ilk işiniz, sizin aslında ilk işiniz ekipmanınız yok abi sizin. Ekipmanınız yok. Ekipman biriktirmek. Ne yapacaksınız o zaman? Konvoylar oluyor ya da roadblocklar oluyor. Böyle devriyeler falan oluyor. Bekliyorlar yolun kenarında. Onları vurabilirsiniz. Onları vurduktan sonra araçlarını çalıp kendi base'inize götürebilirsiniz o araçları. Outpost'tan geçerken sıkıntı yaşayabiliriz bu arada. Buradan geçmeyelim. Bunlar bizi bayıltır, bir sürü adam var. Bir şu tepeye çıkalım bakalım, biraz savaşalım. Yani böyle böyle adamlarla savaşıp bunların loot'unu base'inize götürüp depolayabilirsiniz. Mesela yirmi tane adam öldürürseniz hepsinde silahı M dört ise o M dördü sınırsız bir şekilde açabilirsiniz, anladınız mı? Bu sayede de ekipmanlarınız oluşmaya başlayacak. yüz metreye ayarla mı? Değmiyor galiba. iki yüz metre ayarlayalım. Tamam. İki tane adam düşürdük. Şimdi ne yapacaksın kardeşim? Gidip bu adamların silahlarını alabilirsiniz. Bakalım neyi varmış. Bak adamın sniper tüfeği var. Hemen lootlayalım adamları. Şimdi gideceğim, öldürebildiğim kadar adam öldüreceğim. Mesela önümüzdeki yer bir outpost ya. Burası biraz tehlikeli. Resources'ları en başta basabilirsiniz. Factory de basabilirsiniz. Hatta biz resources basmaya gidelim. Burayı şimdilik boş verin. Burası biraz Uber'e kaçıyor yani. Ee, çok zorlamaya kaçıyor. Bu looting e, down siste olmayacak. Onu ben size sonra söyleyeceğim. Bu bir mod aslında. Antistazide çok işe yarıyor abi. Özellikle tek başına oynarken öldürdüğün adamları lootlamak bir bela. Bak çatışmak çok kısa sürer. Öldürdüğün adamları lootlamak o kadar uzun sürüyor ki. Amelelik yani. Bildiğin amelelik yaptırıyor sana. O yüzden o modu indirmeniz lazım. O modu da size söyleyeceğim. Genel otuz modum var. O otuz modun hepsini de gösteririm hatta. E, description'a atarım benim modlarımın listesini. Siz onları indirirsiniz. Ona göre oynarsınız. İstediğiniz gibi. Şimdi Resources'a geldik. Resources'ta heavy machine gun'lar vesaire, hani kurulu silahlar olmuyor. Buralar daha kırılgan bölgeler. Ee, burada rahat rahat çatışıp adamların eşyalarını çalabilirsiniz. Adamlar var. iki yüz metreye ayarlı. Oğlum sıkmayın lan.
Şimdiden bu kadar adam devirdik. Aracı götürelim çünkü lootlayacağız ya adamları. İçerisi doluymuş. Okey, hepsi pes etti. Arkadaşımızı canlandıralım. Okey, bakalım içeride daha adam var mı? Bak orada orada bir adam var, o da düştü. Neyse, bu adamları öldürdük. İyice etrafı temizleyin abi. Etrafın temiz olduğundan emin olun. Şuralarda adam olabilir. <laughs> Tipe bak. Bu da zırhlı bir araçtır. Oyunun başında çok işinize yarar bu arada. Tabii bu zırhlar kırılıyor da. Hani bir launcher falan yerseniz sıkıntı olur sizin için. Ama bu e, tır iki tane ammo box taşıyabiliyor. E, ammo box'ları görseydim alacaktım da ammo box yok. Şimdi bu adamları lootlayacağız. Hepsini öldürelim. Adam ölüyken info veriyor. Lootlayacağız şimdi bunları. İsterseniz burayı ele de geçirip e, olayları sonlandırabilirsiniz. Ama istiyorsanız da e, kendi H Q'nuza geri dönün. Ondan sonra buradaki askerler resetlensin. Siz tekrar gelip burayı ele geç pardon ele geçirmeden askerleri öldürüp onların itemlarını alabilirsiniz. Sürekli böyle bir farm yapabilirsiniz aslında. Ama ben yapmayacağım. Ben burayı bir ele geçireyim. Resources'ı aldık. Şimdi Factory'e gidelim. Bir de orayı alalım. Şimdi base'e geldim ki önce aracımız orada kaldı. Önemli değil ama. Ben şu an sadece size göstermek için şey yapıyorum. O aracınızı da alıp buraya kadar getirip e, şey yapabilirsiniz yani. O aracınızın içindeki itemları içeri koyun. Şimdi garaja koydum. Bir şeylerimiz açıldı. Bir şeyler açılınca Arsenal updated yazar. Şimdi siz böyleyken bir tane persistent save atarsınız. Tamam mı? Her şeyinizi kaydeder. Bu etraftaki adamları da kaydeder. Bir returner, bir unit deyin. Resources zaten bizimdi. O yüzden hızlı hızlı yenilendik. Bu e, bölgeler fast travel için çok önemli yani. Bölgeleri almak. O yüzden ben aldım. Güzel bir pozisyondayız. Tak tak vuracağız hepsine. Machine Gunner'dan başlayalım. Machine Gunner uzaktan sıkıntı yaratır bize. Gebertebildiğiniz kadar gebertin abi. İt gibi loot yaptık. Şu an araç silah dolu. Böyle böyle resources'lardan kasa kasa. Bu arada teslim olan adamların silahları kasaya düşer. Kasadaki loot'u almıyor bu. Bunu siz kendiniz <clears throat> alıp araca yükleyebilirsiniz. Ben yapmayacağım. Gerek yok. Ne oluyor lan?
Gidebiliyor muyuz? Vallahi gidebiliyoruz. Siz bu kadar şanslıysanız abi, <laughs> buradan çıkabiliyorsanız çıkın abi. Fast Travel'da direkt çıkın. Ee, eşyalarınızı, aracı bu arada direkt içeri atarsanız eşyalarınız da gider onlar. Bakın bir sürü şey açıldı abi, bir sürü şey. Ee, hepsi cephaneliğe gider. Gördüğünüz gibi bir sürü silah topladık abi. Bir sürü M dört var. Tabii siz bunu e, sürekli yapıp silahları yirmi yapacaksınız. yirmi yapıp sınırsız yapacaksınız. İsterseniz on beş yapın sayınızı, isterseniz farklı bir şey yapabilirsiniz ama yani çok kolay olmasın, zevki böyle çıkar. Böyle böyle kasıp kasıp silahlarınızı fullleyebilirsiniz. Ekipmanlarınızı, yelek olur. Bakın on altı olmuş, yelek on altı olmuş. Ondan sonra sırt çantasını açarsınız. Bakın bunların sırt çantaları daha iyi. Kaskları var. Kasklarının seviyeleri yüksek. Bakın balistik korumasına bakın. Bir de benim daha demin taktığım kaskın balistik korumasına bakın. Dağlar kadar fark var. G P S'inizi geliyor. Ü'ye bas. Haritayı gör yani. Bir sürü şey var. Böyle böyle silahlarınızı biriktirebilirsiniz. Daha sonra gidip e, ne kadar çok bölge ele geçirirseniz galiba, özellikle Factory ile Resources, e, bunları ele geçirirseniz yani daha çok para kazanırsınız büyük ihtimal. Ben tam çok detayıyla bilmiyorum. Benim oynadığım kadarıyla biliyorum. O yüzden size onları anlatıyorum yani. İddiam yok yani. Ben süper biliyorum, antistazi uzmanıyım falan. Mesela Request Mission deyin. Mesela ekipmanlarınız güzel mi oldu? Da yani mesela şu ekipmanı feda etse, mesela şunu alsan, tamam mı? Bunu kullansan, ölsen bile sana koymayacak. O zaman sen bunu al, tamam mı? Bunu alacaksın. Mesela altı tane vardı. Ondan sonra bu adamdan mission iste. Lojistik mission. Lojistik mission'dan air mission oluyor. Sana iki tane supply atıyor. Bazen ammo truck steal falan diyor da onu da outpost'un içine koyuyor. Onu almak kolay değil. Zor yani. Postların machine gunner'ları var ya, onları vurmanız lazım. İlk önce onları vurun. Daha sonra ammo truck'ı çalabiliyorsanız çalın. Benim bildiğim oyunun başında bu kadar. Şunları göstereyim. Assassination Mission'da bir tane hain belirleniyor. O hain bir tane şehrin içinde saklanıyor. Ee, U S askerleriyle birlikte saklanıyor. Siz gidiyorsunuz, onu öldürüyorsunuz. İsterseniz bu görevleri de yapabilirsiniz. Bu görevler size para veriyor. Destroy Mission dediği Radio Tower falan destroylayabiliyorsun. Radio Tower'ı görevi veriyor ya da bir tane araç veriyor. Diyor bu aracı patlat diyor. E, Rescue Mission, gidiyorsunuz bir bölgeye. Orada bizim adamlarımız esir alınıyor sözde. O esir alınan adamları kendi safına katıp base'ine getiriyorsun. Bizim headquarter'ımıza getiriyorsun, H Q'muza. Daha sonra bu adamları bağışlıyorsun. Bağışladığın adamlar sana human resources olarak dönüyor. E, supply mission var. Supply mission da şehirlere yardım götürüyorsun. Mesela yardımı alıyorsun, aracını bindiriyorsun. yüz seksen saniye falan bekliyorsun galiba. Aracından indirip arazi aracına falan yükleyebiliyorsun ya da bizim o daha demin aldığımız büyük aracı yükleyebiliyorsun.
Conquest Mission ele geçirme misyonuydu galiba. Bir alalım. Aynen. Seize ne demek bilmiyorum da hani seni böyle yol- şeylere yolluyor. Anladın mı? Böyle görevler veriyor. Yapıyorsun, para alıyorsun. Logistic Mission dediğim gibi ya sana mesela bir helikopter düşmüş. Onu git araştır diyor. Oradan bir ammo box çıkabiliyor. Ya da sana bir bir tane uçak airdrop atıyor. Onları alabiliyorsun. Convoy ambush dediği de mesela bir para konvoyu olabilir. Bir ammo truck vardır. Ammo truck'ı bir yerden bir yere taşıyorlardır. Onu da iki tane araç koruyordur veya iki zırhlı araç da olabilir, iki hafif zırhlı araç da olabilir ya da dümdüz araç da olabilir. Bunlar koruyor. Ammo truck'ı taşıyorlar. Sen mesela gideceksin, o iki aracı patlatıp ammo truck'ı çalabilirsin. Ee, daha sonra ammo truck olabilir, fuel truck çıkabilir. Repair truck çıkıyor muydu hatırlamıyorum. Böyle böyle trucklar çıkıyor. Yani şuna para vermen gerekmez. Şurada mesela other dediğimizde fuel tank'a para vermen gerekmez. Çünkü sen zaten fuel aracı çalmışsın. Onları fuel'ını doldurabilirsin. Ya da repair station'ına gerekmez. Repair aracı çalmışsındır. on bin euro vermene gerek kalmaz yani. Ammo station araçlarını yeniler. Ammo truck çalmışsındır. Gerek yok. Yani Ammo Station almana gerek. Zaten Ammo truck'ın var. Buradan böyle şeyler alabilirsiniz. Build box build yapmayı hiç denemedim. Medical tent çevredekilerin sağlığını mı yeniliyor? yeniliyor? yetmiş beş euro zaten. Koyalım bakalım şuraya ne oluyor. Büyük ihtimal biz yanın, yanındayken bunun sağlığımız yenilenecek. Ve biraz uzaktan hasar alayım. Aynen, burada iyileştirebiliyorum. Boş iş. Gerek yok buna. Restore nearby unit yaparsanız da etrafınızdaki adamların her şeyi yenilenir. Bu kadar. Daha anlatacak bir şey yok. Undercover kullanmıyorum ben. Zaten her türlü yolu, mesela yolu şaşırıyorsun. Undercover'ın patlıyor. Ondan sonra iki dağa çıkıyorsun. Belki ben piknik yapmaya gidiyorum abi. Dağa gidiyorum diye niye undercover'ım bozuluyor ki? Tepe tırmanıyorum, undercover'ım bozuluyor. Neyse, böyle game options save'i koyarsınız. Eşyalarınız birikmiş olur. Paranız birikmiş olur. Böyle böyle gelişirsiniz. Zırhlı araç kesinlikle çalın. Üzerinde silah bulunan o araçları çalabiliyorsanız kesin çalın. Bir tane şu adamdan oraya koyun. Onlar önüne gelen ateş etsin. Bu arada oyunun başında adamlar gerizekalının önünde gideni. O yüzden adamlarınızı tab tuşuna basıp şuradan kontrol edebilirsiniz. Ee, nerede? Train Rebel Troops. Ama çok pahalı. altı bin altı yüz euro ile başlıyor. Oyunun başında bunu yapamazsınız. O yüzden şimdilik boş verin. Set Rebel Loadouts dediğimiz kısım da şu. Mesela Rifleman'a tıklayıp ben bu Rifleman'ın eşyalarını bu eşya setiyle çıkmasını sağlayabilirim. M dördünüz fullsa mesela bunu ayarlayın. Bu adam her zaman böyle çıksın.
Anladınız mı? Save'i basarsın. Bu adam artık böyle. Ben ne zaman Rifleman alırsam o adam böyle çıkacak. Tabi eşya varsa. Daha sonra tab menüyü göstermeye devam edeyim. Şunu hiç kullanmadım. Bunları kullanmadım. E, bu Recruit Units de e, seçtiğim bölgeye asker atayabiliyorsun. Mesela biz şimdi Resources aldık ya. Tıkladım ben buna. Ben bunu bu adamlardan atayabiliyorum. E, şunları kullanmadım. Zaten anlaşılıyor her şey de. <clears throat> Burada base'den para alabiliyorsunuz. Bakın Napa Money sizin depolanan paranızdır. Bu da normal para. Ee, sizin cebinizde olan para. Böyle alabiliyorsunuz. Randomize bunu kapatabilirsiniz. Environment. Bu sis level ile overcast. Overcast'in İngilizcesini bilmiyorum. Fog level çalışmıyor da overcast çalışıyor. Bu havayı açık yapar. Bir şeyleri görmeniz daha rahat olur. Clear forest diyor. Etraftaki ağaçları, çalıları yok eder sizin H Q'nuzun etrafındaki. Clear garbage ee, burada yazıyor zaten. Ölü insanları, silahları falan kaldırır her şeyi. Performansınız artar diyor. Ee, sekiz saat dinlenme. Bu da zaten gece ise falan. Gece oynamak istemiyorsanız sekiz saat dinlenirsiniz. Rahat rahat oynarsınız. Onun dışında anlatacağım pek bir şey yok. Başlangıç böyle. Devamı böyle. Bu kadar. İzlediğiniz için eyv. Ha, beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenin abi, abone olun. Büyüyelim. Hadi iyi.